Makina İmalatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Emre Gencer'i davet ediyorum. Buyurun.
Sayın Valim, Sayın Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı, makine sektörünün değerli temsilcileri, değerli basın mensupları, değerli konuklar, sizleri Makine İmalatçıları Birliği adına selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Bu etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçenlere, özellikle TÜYAP başta olmak üzere Ticaret ve Sanayi Odası'na, Takım Tezgahları Sanayici ve İş İnsanları Derneği'ne sektörümüz adına teşekkür ediyorum. Bu fuarın Bursa'da olmasından makine imalatçıları olarak çok memnun olduğumuzu belirtmek isterim. Cumhuriyetimizin kuruluş yıllarında ilk modern tekstil fabrikaları kamu sermayesiyle Bursa'da kurulmuştur. Makine sanayimizin temelleri tekstil ve konfeksiyon ile bağlantılı olarak Bursa'da atılmıştır. Daha sonraki dönemlerde de bölgemiz Türk sanayine öncülük etmeye devam etmiştir. Hali hazırda en fazla ihracat yaptığımız ilk üç sektör, otomotiv, tekstil ve makine üretim faaliyetlerine Bursa'da başlamış ve dünya çapında yer edinmiştir. İlk organize sanayi bölgesi Bursa'da kurulmuştur. İlimiz bu özelliğini kamu destekli Ar-Ge projeleriyle de günümüzde de sürdürmektedir. Bölgemizde yerleşik makine imalatçılarının bu yıl sonu itibariyle 2,5 milyar dolar ihracat ile rekor düzeye ulaşmaları beklenmektedir. Değerli konuklar, son dönemde ülkemiz gündemini ağırlıklı olarak makroekonomik sorunlar meşgul etmektedir. Özellikle dün döviz piyasalarında yaşamış olduğumuz dalgalanma bizi derin endişeye sevk etmiştir. Piyasaların bir an önce istikrara kavuşmasını diliyorum. Piyasa istikrarı için gerekli tedbirlerin hızla alınacağından kuşku duymuyorum. Toplumun her kesiminin sakin olması ve aklı selim içerisinde hareket etmesi gereken bir dönemden geçiyoruz. Biz büyük bir ülkeyiz. Sorunları mutlaka aşacağız. Allah yardımcımız olsun. Değerli konuklar, araştırmalar büyük ekonomilerin 2008 krizinden çıkışta uyguladıkları politikaların ülkeler arası eşitsizlikleri daha da derinleştirdiğine işaret etmektedir. Bu politikaların diğer olumsuz bir sonucu da tüm dünyada gelir dağılımının daha da bozulması şeklinde ortaya çıkmıştır. Bu olumsuz gelişmeler dünyada siyasi, ekonomik ve sosyal gerginlikleri arttırmıştır. Ticaret savaşları ve korumacılık gibi sorunlara yol açmıştır. Uluslararası ticaret sistemi darbe almıştır. Salgın süreci bu sorunları derinleştirmiştir. En önemli pazarımız olan Avrupa Birliği bu süreçte iç pazarını korumaya amaçlayan dijital tek pazar uygulama stratejisini uygulamaya başlamıştır. Avrupa Birliği'nde ortaya çıkan, ülkemizi çok yakından ilgilendiren diğer bir gelişme de şirketlerin tedarik zincirlerini yeniden konumlamaya başlamalarıdır. Avrupalı şirketler üretim stratejilerini şimdilerde tedarik güvenliğini ve coğrafi yakınlığı dikkate alarak yeniden oluşturmaktadır. Otomotiv başta olmak üzere büyük üreticilerin ürün bileşenlerini olabildiğince kendi bünyelerinde üretmeyi öngören model değişikliklerine gittiklerini gözlemliyoruz. Tam zamanında üretim sistemi just in time olarak tanımlanan bu modelden dönüşümün kapsamı ve hızı bizleri derinden etkileyecektir. Biz bu gelişmeleri ülkemiz açısından bir fırsat olarak görüyoruz. Çok hızlı hareket etmeli ve bu geçiş dönemini yakalamalıyız. Tabii ki bu döneme göre kendi risklerimiz de yok değil. Enerji ve emtia fiyatları hızla artmıştır. İklim değişikliğine bağlı gıda tedariki sorunu ve artan kuraklığın tarımsal üretimimizi olumsuz etkilemesini bunlara ilave edebiliriz. Üzülerek ifade etmeliyim ki tüm bu olumsuzluklara ödemeler dengesi açıklarının kısa vadeli dış kaynak ile finanse edildiği bir dönemde denk geldik. Halen yaşamakta olduğumuz makroekonomik sorunlara bu perspektiften bakmamız gerekmektedir. Ancak umutsuz olamayız. Biz makine imalatçıları ailesi olarak ekonomimizin dinamik yapısına ve bu yıl %34'lük ihracat artışını mümkün kılan üretim gücümüze inanıyoruz. Bu zorlukları geçmişte defalarca aştığımız gibi gene mutlaka aşacağız.
Yeter ki orta yüksek ve yüksek teknolojiye haiz ürünlerin yerli üretiminin artırılmasını hedefleyen yeni sanayi stratejimizi sabırla sürdürmeye devam edelim. Ve de ekonomimizde güzel gelişmelerin de olduğunu hatırlayalım. Beklentileri ancak bu şekilde olumluya çevirebiliriz. Bu yılın ilk 10 ayında genel ihracatımız geçen yılın aynı dönemine göre %34 artmıştır. İhracatımızın ithalatı karşılama oranı geleceğe umutla bakabileceğimiz %94 seviyesine gelmiştir. Daha da önemlisi katma değeri çok yüksek bir ürün olan makine ihracatımız aynı dönemde 19 milyar dolar seviyesine ulaşmıştır ki bu sene sonunda bu rakamın 23 milyar dolar seviyesine ulaşmasını beklemekteyiz. Kısacası son 10 yıl performansımızın çok üzerinde %20'nin üzerinde ihracat artışı yakalamış durumdayız. Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri biz makine imalatçılarının ana pazarıdır. En yüksek ihracat artışlarına ve en rekabetçi artışlarına en rekabetçi piyasalar olan bu pazarlarda ulaştık. Kendi firmam dahil giderek daha fazla firmamız Avrupa'da pazarlama altyapısı oluşturmaktadır. Gümrük Birliği Anlaşması ile bütünleştiğimiz Avrupa Birliği pazarı makine sektörümüz açısından hayati öneme haizdir. Bu nedenle Avrupa Birliği pazarındaki gelişmelere uyumda hızlı ve etkin hareket etmek zorundayız. Öte yandan son dönemde Rusya ve Orta Asya, Orta Doğu pazarlarında Orta Doğu pazarlarına yönelik satışlarımızda da ciddi bir artış gözlemliyoruz. Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan ile siyasi ilişkilerimizdeki sorunların aşılması son dönemde atılan atılması gibi son dönemde atılan adımları memnuniyetle izliyoruz. Bu ülkelerle siyasi ilişkilerimizin normalleşmesinin makine ihracatımıza büyük katkıları olacaktır. Değerli konuklar, geçtiğimiz yıl uluslararası bir kuruluşa yaptırdığımız bir araştırma, makine ihracatımızın önümüzdeki 8 yılda 64 milyar dolar seviyesine geleceğini göstermektedir. Ekonomi yönetimimiz bu potansiyelin bilincindedir ve son yıllarda uygulamaya koyduğu tüm destek programlarında makine sektörünü öncelikli sektör seçmiştir. Bu sayede kapanmaların en yoğun olduğu dönemde dahi imalatçılarımızın finansmana erişimde yaşadıkları zorluklar aşılabilmiştir. İhracat sevkiyatlarımız sürdürülebilmiştir. En önemlisi imalatçılarımızın uygun koşullu kredilere erişimi sorun olmaktan büyük ölçüde çıkarılmıştır. Sanayi Hamlesi programı ilk yatırım çağrısı makine sektörüne yapılmıştır. İkinci çağrı da makine sektörüne açık tutulmuştur. Bu kapsamda halen ithal etmekte olduğumuz çok sayıda makine ve teçhizatın yerli üretilmesini hedefleyen yatırım projelerine onay verilmiştir. Bu projelerden birçoğunun ülkemizin makine imalatına sınıf atlatacak girişimler olduğu aşikardır.
Bugün burada ilk defa sergilenen yerli bir şirketimize ait, yerli bir şirketimizin tasarlayıp ürettiği 5 eksen CNC makinesi bunlardan sadece bir tanesidir. Değerli konuklar, hükümetimizin sektör açısından aldığı diğer önemli bir karar hakkında da bir cümle etmek istiyorum. Haziran ayında çıkarılan bir kararname ile yerli üretimi bulunan makine aksamlarının ithalatının kamu teşviklerinden yararlanması garabetine son verilmiştir. Daha da önemlisi Türkiye ikinci el makine ithal eden ülke olma ayıbından kurtulmuştur. Bu konuda yapılacak daha çok işimiz, alınacak daha çok, atılacak çok adımlarımız var. Büyük kamu altyapı projelerinde hala ülkemizde en alası milli tasarımla imal edilen makineler yerine Avrupa menşeili makineler kullanılabilmektedir. Böyle bir kamu projesinin Avrupa Birliği'nde olduğunu düşündüğümüz zaman soruyorum, böyle bir şey Avrupa Birliği'nde mümkün müdür? Cevabını vereyim, ihale dokümanında Avrupa Birliği menşeili olacak derler, nokta. Biz sadece yerli makineleri, makine üreticilerin örgütlendiği Makine İmalatçıları Birliği olarak bu konuyu önümüzdeki günlerde de gündeme getirmeye devam edeceğiz. Değerli konuklar, makine sektörü ürünleriyle diğer tüm sektörlerin üretkenliği ve verimliliği üzerinde etkisi olan bir sektördür. Türkiye olarak bu alanda çok önemli mesafeler aldık. Ancak daha da gitmemiz gereken uzun ince bir yol var. Kısa sürede çok sayıda Türk dünya markası çıkartmak zorundayız. Bunu da ancak kamu ve özel sektör işbirliğiyle, yerel idare ve STK'ların desteğiyle ve her şeyden önemlisi birlikte iş yapma kültürünü arttırarak başarabiliriz. Değerli konuklar, BUMATECH Fuarı'nın bereketli, yeni ticari bağlantıların yapıldığı, yatırım ortaklıklarının oluşturulduğu bir etkinlik olarak akıllarda kalmasını umut ediyor. Tüm katılımcılara ve misafirlerimize saygı ve şükranlarımızı sunuyorum.